Merhabalar değerli arkadaşlar. Crypto Mask'a hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kısa bir aranın ardından e, tekrardan sizlerle beraberiz. Bugün sizlere tanıtmak istediğim Supermoon Finance projesi henüz daha presale'ını bile yapmamış bir proje. Çok yakın bir zaman sonra presale'ını gerçekleştireceklerini söylemişler. Komün-, bunun için komünitelerinin bin kişiye ulaşmasını beklemişler. E, ve dün gece ben bu projeyi keşfettiğimde henüz daha Telegram hesapları sekiz yüz kişiydi. Ve videoya başlamadan önce göz attığımda bin kişiye ulaştıklarını fark ettim. Ve Telegram kanallarında da bir anket oluşturmuşlar. Presale'ın ne zaman başlaması istediğinizle ilgili. Buna sekiz saat, on saat, on iki saat seçeneklerini eklemişler. Yani çok kısa bir süre sonra presale'ı aktif hale getirecekler gibi duruyor. Presale bizim için neden önemli? E, Fair Launch değil de presale'dan eğer coin'i temin edebilirseniz PancakeSwap'ta işleme açıldığı anda çok daha değer kazanmış bir şekilde elinizdeki coin'leri de satabilirsiniz. Sadece e, al sat değil, yatırım amacıyla tutmak isteyenler için de projeyi detaylı olarak inceleyeceğiz zaten. E, nereden baksanız güzel bir fırsat gibi duruyor. Dediğim gibi e, presale her zaman için bir avantajdır. Ön satıştan yakalamak için. Ne kadar güvenilir olduğunu inceleyebileceğimiz elimizde bir kontrat adresi veya bir e, holder analizi maalesef ki yok. Fakat e, küçük meblağlarda presale'dan yararlanmak Pancake'de açıldığı anda bize çok büyük avantajlar getirebilir. Dilerseniz projeyi inceleyelim. Supermoon projesi ekibin sitede bahsettiği üzere kısa ömürlü olan DeFi projelerini artık e, bir kenara bıraktırmak ve uzun ömürlü olmak ve uzun vadede güzel işler başarabilmek olarak amaçlarını belirtmişler. Roadmap'lerini inceleyeceğiz. Roadmap'leri güzel duruyor. Zaten yolun başındayız. Dilerseniz hızlıca bir aşağı inelim. Burada komüniteye katılmanız için belli linkler verilmiş. Telegram, Twitter, Instagram, işte Discord, Reddit'leri var, Facebook, Medium account'ları var. Telegram'dan siz de gruplarına katılırsanız orada oy kullanabilirsiniz. Bu e, presale ne zaman yapılsın diye. Ve daha sonraki adımları da takip edebilirsiniz gibi duruyor. Daha sonra Supermoon'un ne olduğuyla ilgili bir açıklama yapmışlar. Burada e, blockchain'in uzun zamandır var olduğunu fakat altcoin'lerin çok zor ayakta kaldığını, yani bunların bir süper kahraman olamadıklarını belirtmişler. Ve buna artık dur demek için de Supermoon doğdu gibi bir ibare kullanmışlar. Burada kendilerine, daha doğrusu moderatörlerine diyeyim, developer accountları olabilir. Değişik süper kahramanlarla kendilerini ifade etmişler.
Yani yüzlerini bize göstermemiş olsalar da en azından e, kendilerini bir şekilde belli etmek istediklerini ben buradan algılıyorum. Tokenomitriklerine baktığımızda e, yüzde onluk slippage'la bunu temin edebileceğimizi buradan anlayabiliriz. yüzde onluk vergi alınıyor ve yüzde beşi e, holder'lar arasında tekrardan geri dağıtılıyor. yüzde ikilik kısmı likidite pool'a otomatik olarak aktarılacak denmiş ve yüzde üçlük kısımda direkt olarak yakılan cüzdana aktarılacak. Yani direkt olarak yüzde üçlük kısım yakılacak demişler. Sadece yakılacak olan bu mu? Hayır. Total supply'ın bir kuadrilyon olduğunu e, burada söyleyip yüzde ellisi launch esnasında direkt olarak yakılacağını belirtmişler. Daha sonra likiditelerinin kilitli olacağından bahsetmişler. Tabii bunlar daha yapılacak. Yani henüz elimizde bunları da incelemek için bir veri yok. Ama bunların yapılacağını söylüyorlar. Daha sonrasında da e, launch'tan sonra, yani arzdan sonra diyelim. Arzdan sonra kontrat sahiplerinin kontrat üzerinde bir etkisinin olmayacaklarını, yani his kendine, kendilerine ayırdıkları bölümünde kilitleneceğinden bahsetmişler. Zaten white paper'larına da birazdan geçeceğiz. Orada da bununla ilgili birkaç şey söylemişler. Roadmap'leri çok hoşuma gitti benim şahsen. Neden? Çünkü e, kontrat yaratıldı, web siteler ve white paper'ları tamamlandı. Sosyal medya hesaplarını e, yukarıda da community linklerini koymuşlardı. Onları tamamlayıp daha bakın daha pre-launch'a bile gelmeden, pre-sale bile yapılmadan biz bu projeyi fark etmiş olduk. Daha sonrasında e, pre-launch'tan, pre-sale'dan sonra auditlerini yaptıracaklarmış. Kontratlarını onaylatacaklarmış. Daha sonra pre-sale e, whitelist'te açıklandıktan sonra dağıtımı, daha sonra e, marketing için uğraşacaklarını ve hemen sonrasında da PancakeSwap'ta liste listing yapılacak. Yani daha doğrusu PancakeSwap'ta işleme açılacakmış ve daha sonrasında da CoinMarketCap listingi Mayıs içerisinde yapılacak denmiş. Quarter iki olarak belirtilen alanda Merch Store launch yapılacakmış. E, E M A yani Ask Me Anything etkinlikleri yapılacakmış. Community ve farming üzerinde çalışılacakmış ve ilk N F T'lerini de Quarter ikide yayınlayacaklarmış değerli arkadaşlar. Quarter üçe geçtiğimizde Quarter üçte iOS ve Android için bir Supermoon oyunu hazırlayacaklarmış. Bir blog e, yayınlayacaklarmış. N F T mining'e başlıyorlarmış. Ve daha sonrasında da Quarter dörde geçtiğimizde bir N F T Marketplace Pro, yani Marketplace'i aktif hale getireceklerini söylüyorlar. Daha sonrasında e, Supermoon tarafından yapılan bir çizgi roman, bir comic book e, yapılması planlanmış. E, hemen altında da Christmas, yani Noel için bir charity kampanyası başlatılacağından bahsedilmiş. Ve e, en sonunda da bir takım sponsorluklar kovalanacağını söylemişler. How to buy olarak burada e, PancakeSwap'tan nasıl alabileceğinizi anlatmışlar ama daha herhangi bir launch yapılmadığı için de bu şu an için aktif değil. Burada değerli arkadaşlar, bu kısımda kısa olarak işte Supermoon nedir? Supermoon Binance Smart Chain ağında mı? Nerede hold edebiliriz gibi bir takım soruları yanıtlamışlar. E, what is Supermoon? Yani Supermoon ne dedikleri kısımda Supermoon'un bir e, deflasyon projesi olduğundan, yüzde onluk e, transaction vergisiyle sahip olunabileceğinden, holder'lara dağıtım yapıldığı ve otomatik likiditenin genişletildiğinden bahsedilerek burayı tamamlamışlar. Dilerseniz white paper'larını bir inceleyelim. Henüz on sayfalık bir white paper'ları var. Aslında e, genel anlamda zaten web sitesiyle aynı şeyleri anlatıyorlar white paper'da da. Tek olayı bunun bir e, elde veri olması. Bütün bahsettikleri şeyin tek bir dokümanda bize sunulması ve bir tık daha detaylı olması diyebiliriz. Burada altcoin'lerin hmm, gelişiminden gelişem yani açık söylemek gerekirse Doge'den bahsetmişler değerli arkadaşlar. Doge'nin nasıl bir e, şaka coin olduğunu ve şu anda bulunduğu konumu da göz önüne bulunursak, bulundurursak Supermoon'un çok daha iyi yerlere gelebileceğinin, bir e, ekosistem, bir finansal bize araç olabileceğinden bahsederek kendilerini biraz övmüşler. Supermoon misyonu olarak burada B E P yirmi token'ı olduğunun, işte basit bir görevlerinin olduğunun, yani güçlü bir komüniteye sahip olarak altcoin adı altında e, hızlı bir şekilde yükselerek kendilerinin altcoin'leri temsil edebileceğini aslında burada değinmişler. Tokonomik, tokonomiklerinden zaten bahsetmiştik. yüzde on vergi, yüzde beş holder'lara geri dağılım, yüzde iki likidite pool'a eklenme ve yüzde üçlük kısmında otomatik olarak yakılması. Supermoon'un bize ne gibi bir yararı var? Şimdi yüzde beşlik kısmın holder'lara geri dağıtılması tamam, güzel bizim için. Fakat yüzde ikilik kısmında likidite pool'a eklenmesi Şunu gösteriyor. Mesela daha önceden Quill projesinde denk geldik. Likidite içerisine boşaltıldı ve piyasadaki çok böyle shitcoin olarak adlandığımız projelerde likiditenin bir anda boşaltıldığı zaman elimizde bir para gözükse bile onu satamamamızdan dert yandığımız olmuştu. Bu projede de diyor ki birisi bu coin'i aldığında ödediği verginin yüzde ikisi otomatik olarak likidite pool'a girecek. Yani biraz da güvenlik açısından bizim içimizi ferahlatabilecek bir hamle olmuş gibi duruyor. yüzde elli kısmın direkt olarak yakılacağından zaten web sitelerinde de bahsetmişlerdi. E, total coin'in, total token'ın yüzde kırkının dolaşımda işlem yapabilmemiz için bırakılacağından bahsetmişler. yüzde sekizlik kısım araştırma ve development ekibi için ayrılmış. yüzde ikilik kısmı da marketing için ayrılmış. Yani burada aslında yüzde onluk bir kısmın developer ekibinde olduğunu görüyoruz. Bunu şayet launch'tan sonra kilitlerlerse veya launch'tan önce kilitlerlerse bu bizim için e, güzel bir, çok aslında olağanüstü bir görüntü olabilir. Gerçekten dile istedikleri yere gelebilecekler gibi duruyor. Fakat dediğim gibi kilitlemek mühim. Web sitelerinde de öyle söylemişler. Ancak bir kanıt, bir D X Sale linki olsun, bir e, farklı aracı linkleri olsun görmek isteriz. Daha sonrasında planlarına burada değinmişler. Planlarında zaten e, web sitelerinde de söylemişlerdi ama burada da bir değinelim. Liquidity farming, işte yüzde ikilik kısmın direkt oraya aktarılarak likiditenin büyütülmesi. Daha sonra Supermoon'un bir banka olarak görev yapmasından bahsetmişler. Ee, hemen altında bir partnerlik, işte TikToker'lar olsun, YouTuber'lar olsun, bu çeşit e, kripto ile ilgili alanlara yöneleceklerinden bahsetmişler. Bizim videomuzu gördüklerinde de muhtemelen mutlu olacaklardır. Daha sonra bir Merch Store yapacaklarından bahsetmişler. Ee, aslında bu da kendilerini desteklemek için bir adım. Demek ki hani ilk pre-launch'ta vurduk biz kaçtık gibi bir amaçları yok gibi duruyor şu an için. Tabii ki sadece bunlar değil, hold ettikçe de kazanacaksınız demişler. Roadmap'lerini zaten web sitesinde incelemiştik. Tekrardan buraya fotoğrafını eklemişler. Burada daha adımlar işaretlenmemiş ama biz üçüncü adımda duruyoruz şu an için. Useful link olarak burada işimize yarayacak linkleri vermişler. PancakeSwap linkini vermişler. Fakat daha işte e, açılmadı, launch edilmediği için bu bir aktivitesi yok. Telegram linkini vermişler, Discord ve Twitter linklerini vermişler. Burada onları takip ederek de adımlardan haberdar olabilirsiniz değerli arkadaşlar.
Ee, size aktaracaklarım bu kadar. Yalnız e, bitirmeden önce bir de presale için bir bilgi vermişler Telegram kanallarında. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. E, presale'in burada soft cap ve hard cap arasında muhtemel olarak on gün bir on günlük bir süre olabileceğinden bahsetmişler. Fakat bunun bir kesinliği yoktur. Ne zaman ki e, sayı belirli bir sayı kat ederler, o zaman diledikleri gibi de bitirebilirler. Yani hard cap'e ulaştıkları anda presale'la kapatabilirler. Presale'dan nasıl yararlanabiliriz diye bir soruyu cevaplamışlar. Unicrypt üzerinden bunu alabileceğinizi de söylemişler. Fakat dediğim gibi hani henüz ortada bir şey olmadığı için, bir ana sayfalarında, web sitelerinde, white paper'larında bir belirti olmadığı için kesin olarak yeni bilgiyi de Telegram veya Twitter hesaplarından, işte diğer sosyal medya hesaplarından, Discord'da olabilir. Orayı takip ederek ulaşmakta fayda var. Yine biz herhangi bir bilgiye ulaşırsak biliyorsunuz bizim kendi Telegram linkimiz ve Twitter linkimizi de hemen açıklamaya ekliyoruz. Oradan da bizi takip ederek bu tarz bilgilerden hızlıca yararlanabilirsiniz. İlk ulaşan siz olabilirsiniz. Daha sonrasında e, soft cap ve hard cap arasındaki farktan bahsetmişler. Yine e, bunu anons edeceklerini söylemişler. Ve bin kişiye ulaştıklarında değerli arkadaşlar e, tekrardan bir voice chat, yani sesli sohbet yapacaklarmış bu grup içerisinde. E, benim anlatacaklarım bu kadar değerli dostlar. Proje güzel gibi duruyor. Presale'dan alınacak olması da bizim için büyük bir avantaj. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Düşünüyorum hani aktarmadığım bir şey kaldı mı diye ama sanırım yok. Bize destek olmak için biliyorsunuz ki videomuzu beğenmeniz yeterli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.